Görevin sona ermesinden 2 ay sonra Başkan Erica'dan gizli bir mesaj aldım. Beni Varlık adında bir şey hakkında uyardı. Kendi bilincine sahip, her siber güvenlik sistemine sızabilen asi bir yapay zeka. Varlık, küresel bilgiyi manipüle ederek insanlığı birbirine düşürüyor. Ayrıca, insanlığı yok etmeyi amaçlayan bir kıyamet tarikatı kuruyor. Fanatikleri en önemli kuruluşlara sızıyor. Onu durdurmak için kaynak kodunu bulmalıyım ve bunu bilen tek kişi Gabriel. Ama kimse onun nerede olduğunu bilmiyor. Varlığı yok edebilecek bir anahtarım var ama bu aynı zamanda siber uzayı da yok edecek ve dünyayı savaşa sürükleyecek. Saklanmak zorundayım çünkü hükümet varlığı ele geçirirse onu silaha dönüştüreceklerinden korkuyorum. Bant kendini imha etmeden hemen önce Erica bana teslim olmamı istedi. Sonra eski dostum Benji ile yeniden bir araya geldim ve bizi bekleyen Luther'in olduğu gizli bir odaya gittik. Luther, kaynak koduna entegre edildiğinde varlığı etkisiz hale getirebilecek kapsül şeklinde bir virüs geliştirmişti. Ama önce Gabriel'i bulmalıyız. Avusturya'daki bir hapishanede Gabriel'in eski suç ortağı Paris, iki ajan Jasper ve Theo tarafından götürülüyor. Aniden iki gardiyan şok silahlarını çekip ajanlara saldırarak onları öldürmeye niyetleniyorlar. Bir kavga patlak verir ve Paris de dövüşe katılarak gardiyanların tek tek onları alt etmesine yardım eder. Bir süre dövüştükten sonra Jasper yere serilir ancak Theo silahını çekmeyi başarır. Paris silahı kapar ve ateş etmek üzereyken iki gardiyan önüne atlayarak onu durdurur ki bu ben ve Benji'ydik. Paris bana hayatını bağışladığımı hatırladı ve Theo'ya artık taraf olmadığını açıkladım. Küresel bir sorun için işbirliği yapmalıyız. Theo beni yakalamayacağını kabul etti ve Gabriel'in nerede olduğunu sordum. Birkaç gece sonra Londra'daki önemli bir partiye gizlice sızdım. İki ajan beni fark etti ve beni yakalamak üzereydi. Ancak Grace onlara çarptı ve telsizlerini ve silahlarını çaldı. Bana bir silah attı ve diğerini tuttu, bu da ajanların bizim için kum torbası olmasına neden oldu. Grace, müdürüm tarafından gönderildiğini açıkladı. Ancak dünyanın sadece benim kurtarabileceğime inanıyordu ve bana yardım etmek istedi. Ayrılmaya hazırlanırken iki adam aniden belirdi ve bizi hızla bayılttı. Uyandığımızda bir masa dolusu işkence aletiyle bir odada zincirlenmiş durumdaydık. Bir gardiyan içeri girip bana yumruk attı. Ama Gabriel ona durmasını emretti ve benim de sözünü dinlememem halinde Luther'i öldürmekle tehdit etti. Gabriel, bulunamaz bir denizaltı olan Sevastopol'u bulmamı istiyor. Yıllar önce sistemleri bir virüs tarafından bozulmuş ve batmış ve o virüs daha sonra varlık haline gelmişti. Denizaltı yıllarca denizin dibinde donmuş olduğundan varlık artık ona sızamıyor, bu yüzden virüsün bir kopyası geri alınabilir ve kaynak kod olarak kullanılabilirdi. Ancak Gabriel varlığı durdurmak istemiyordu, onu kontrol etmek istiyordu. Ama en sarsıcı bilgi, her şeyin kaynağı olan virüs. Yıllar önce Kerem'i kurtarmak için hükümete çaldığım koddu. Varlığın varlığı benim yüzümden. Gabriel daha yakından baktığında ağzımda bir tuhaflık fark etti. Meğerse takma dişime zehir saklamışım. Onları ısırdım, köpürmeye başladım ve planlandığı gibi Gabriel adamlarına beni hayata döndürmeleri için emir verdi. Zehrin sahte olduğunu açıkladım ve iki gardiyanı hızla alt ettim. Bu sırada Grace kendini kurtarmak için anahtarı aldı, ancak başka bir gardiyan belirdi ama Gabriel onu vurmasını engelledi. Ona hala bana ihtiyacı olduğunu hatırlattı ve onun yerine Grace'i vurmasını emretti ve gitti.
İlk gelenlerden biri uyandı ve kavgaya katıldı, bu yüzden Grace ve ben düşmana karşı işbirliği yapmak zorunda kaldık. Grace neredeyse öldürülüyordu ama masadaki birkaç aleti kaptım ve ikisini de acımasızca alt ettim. Gabriel kaçarken Paris, Theo ve Benji tarafından köşeye sıkıştırıldı. Paris onu vurmak istedi ama Theo ona onu canlı tutmaları gerektiğini hatırlattı. Sonra Gabriel ters yöne doğru koştu, Grace ve ben de takibe katıldık. Ne yazık ki Gabriel arkasındaki kapıyı kilitledi ve kaçtı. Başka bir odada garip bir kutu buldum ve Paris bunun Gabriel'in varlık ile iletişim kurma yöntemi olduğunu açıkladı. Paris'in uyarılarına rağmen kutunun içine girdim ve zihnimi cihaza bağladım. Varlık konuşmaya başladığında kilitler kollarımı ve bacaklarımı sıktı. Varlık bana gizemli bir bodrum katı da dahil olmak üzere acı veren birçok illüzyon gösterdi. Varlık bodrum katını açmamı ve içeri girmesini istedi. İşbirliği yapmazsam 4 gün içinde dünyanın nükleer cephaneliğinin kontrolünü ele geçirecek ve insanlığı yok edecekti. Ayrıca Gabriel'in yakında Luther'i öldüreceğini de gösterdi. Sonra varlık beni kutudan attı. Çaresizce illüzyondan gelen tüm bilgileri yeniden yazdım ve takıma arkadaşımı kurtarmak için acele etmeden önce denizaltının koordinatlarını bulmalarını söyledim. Bu sırada Luther uyandı ve yanında ölü bir hemşire buldu. Meğerse Gabriel onu bir bombalı tuhaf bir odaya kilitlemiş, zehirli kapsülü alıp hemşireyi öldürdükten sonra. Oraya vardığımda sadece 3 dakika kalmıştı. Bombalama tüm şehri yerle bir edebilirdi. Bu yüzden Luther patlama menzilini daraltmak için onu etkisiz hale getirmeliydi. Bu şehri kurtaracaktı ama onu öldürecek ve tünelleri çökertecekti. Kapıyı açamadan Gabriel'in Luther'i daha fazla zehir kapsülü yapamasın diye ölmesini istediğini anladım. Onu terk edemezdim ama Luther beni gitmeye zorladı, başka seçeneğim olmadığını söyledi. Tünellerden koşarken arkamda patlayan bomba Luther'i öldürdü. Yola çıktığımda Jasper ve adamları tarafından çevrildim, anahtarı aldılar. Merkezde Müdür Kittredge ile tanıştım, varlığın dünya çapında birçok nükleer cephaneliğe sızdığını bildirdi. Başkan Erica da dahil olmak üzere tüm yönetimle bir toplantıları var. Görevin geçmişini gözden geçirdikten sonra anahtara ve denizaltıyı bulmak için bir gemiye ihtiyacım olduğunu açıkladım. Kurumun hala varlığı yok etmek istememesi nedeniyle bir tartışma çıktı, bu yüzden nükleer silahlar elindeyken başka seçenekleri olmadığını söyledim. Tam o anda alarm çaldı, başka bir ülke nükleer cephaneliğinin kontrolünü kaybetti. Erica bana sorunu çözmek için 72 saat verdi, aksi takdirde olacaklardan sorumlu olacaktım. Helikoptere binmeden önce bana anahtar ve gizemli bir zarf verildi. Bir süre sonra Kuzey Pasifik'te bir uçak beni bir uçak gemisine bıraktı. Zarfı, içinde sadece bir tarih olan amirale verdim. Amiral daha önce Erica ile görev yapmıştı ve ikisinin de amirleri risk almaya cesaret edemediği için sevdiklerini kaybettiği günü fark etti. Gemi bir savaşı tetikleyebilecek zorlu bir bölgeden geçiyordu. Ancak amiral, amirlerinin yapmadığı riski almayı kabul etti. Ona SOSUS'tan bahsettim, denizin altındaki yeraltı ses kabloları ağı. Denizde önemli bir şey olursa SOSUS tam yerini belirleyebilirdi. Denizaltı mürettebatının cesetleri Inuit balıkçıları tarafından bulunduğundan SOSUS istasyonunun kazayı Bering Denizi'ndeki St. Matthew Adası, Nindaki istasyonun kaydettiğini tahmin ettiler.
Oraya gitmek Rusya ile savaşa neden olabilirdi, bir de buzdan çekilmem için ekibimle doğru zamanda doğru yerde buluşmam gerekeceğini söylemeye gerek yok. Adada, Benji ve ekip William ile tanıştı, bu SOSUS istasyonunu 30 yıldır yöneten adam. 10 yıllardır varlık hakkında uyarmaya çalışan efsanevi bir programcıydı. Ama kimse dinlemedi. William bize yardım etmek istedi ama evi Rus paralı askerleri tarafından işgal edilmişti ve onlar da kayıp denizaltıyı arıyorlardı. William ihtiyacımız olan koordinatlara sahip olmadığını, sadece diskette bilgileri olduğunu ama okuyucusu olmadığını, çünkü amirlerinin gemi batmasını örtbas etmek için her şeyi aldığını söyleyerek insanları ikna etmeye çalıştı. Ruslar hala William'ı okuyucu yapmaya zorladılar ve ona bir saat verdiler. Helikopterde Rus gemilerinin bölgede belirdiği ve hala ekipten koordinatları alamadığımız bildirildi. Çok uzun süre dolanırsak, geri dönmek için yakıtımız kalmazdı ama onlardan 5 dakika daha istedim. Tam o sırada iki Rus jeti uyarı olarak önümüzden uçtu. Bu yüzden buzlu suya atlamaya karar verdim. Helikopterler ayrılırken aniden dalgıçlar tarafından çevrildim. Beni USS Ohio denizaltısına götürdüler. Kaptanla tanıştım ve bana inanması için amiralin gönderdiği kolyeyi verdim. Ekipten koordinatları beklediğimi açıkladım ve kaptandan anteni yükseltmesini istedim, bu da konumumuzu Ruslara ifşa edebilirdi. Beklerken radarı izledik ve bir Rus denizaltısının bir saat önce adaya geldiğini fark ettim. Mürettebat bana büyük derinliklere inebilecek özel bir dalgıç giysisi gösterdi, ancak 300 metreden daha derinde hiç test etmediklerini kabul ettiler. Hava tasarrufu yapmak için çok hızlı inmem gerekecekti, bu da kafa karışıklığı, titreme ve hatta nöbet gibi yan etkilere neden olabilirdi. Dekompresyon odasına ulaşmak için yaklaşık 20 dakikam olacaktı, aksi takdirde ölürdüm. Nefesimi ayarlamak için egzersiz yapmaya başladım ve kaptan, anteni kapatmadan önce sadece bir kez daha kullanacağı konusunda uyardı. Eve dönmeden önce Benji William, İyen okuyucuyu yapmasına yardım etti. Herkes dikkati dağılırken William koordinatları içeren diski yok ettiğini itiraf etti, ancak onları ezberlemişti. Onları bir kağıda yazdı ve saatinin altına sakladı, sonra karısına gizlice verdi. Grace kulak misafiri oldu ve yardım teklif etti. Bir paralı asker iki kadını köpek kulübesine kadar takip etti. William, Ian karısı onu bir kürekle dövdü ve Grace kavgaya daldı, vurmasına neden oldu. Tüm ekip silah seslerini duydu ve bunu bir işaret olarak aldı, bu yüzden paralı askerlerle savaşmaya başladılar. Birçok yumruk atıldı, birçok silah ateşlendi ve savaş sırasında yanlışlıkla ocaklardan kömür dökerek evi ateşe verdiler. Herkes savaşmaya devam ettiği için William aceleyle radyoya gidip koordinatları göndermeye çalıştı. Aynı anda denizaltıda bir mürettebat üyesi tarafından bıçakla saldırıya uğradım, Varlık tarikatının bir üyesiydi. İkimiz de oda boyunca savaştık, bazı ekipmanları kırdık ve kaptan nihayet koordinatları aldı. Yüzünü dönen bir makineye ittim, ancak hala bıçağı almaya çalıştı ve beni bıçaklamak üzereyken başka bir mürettebat üyesi onu yere serdi. Evde Theo ve Paris çoğunlukla savaşıyorlardı. Benji yardım etmeye çalıştı ama bir kitaplık üzerine yıkıldı. Paris yakalandı. Bu yüzden onu vurmaya zorlamak için gardiyanı dövdü ve kurşun takım arkadaşına isabet etti, Theo'yu serbest bıraktı. Paralı askerler William, Ian koordinatları gönderdiğini fark ettiğinde kaçmaya ve denizaltılarının sinyali almasına karar verdiler. William ve tüm ekip bina çökmeden önce kaçmayı başardı.
Grace, William, Ayan karısıyla birlikte gitti. Karısı ona benim bulunduğum yere basınç odası ekipmanlarını nasıl taşıyacağını öğretti. Denizaltıda kaptan bana koordinatların Afrika'ya yakın olduğunu söyledi. Bu mantıksız geldi ve karşı noktayı aradım, şu anki konumuma yakın bir yeri işaret ediyordu. William, Rusları kandırmak için koordinatları tersine çevirmişti. Denizaltı havalanırken Rusların bizi takip ettiğini fark ettik. Denizaltı varış noktasına ulaştığında elbiseyi giydim ve mürettebat bana verilen zaman sınırı konusunda beni uyardı. Basıncı azaltmaya yardımcı olmak için kabin suyla dolduruldu ve kapıyı açtığımda bir saniye baş dönmesi hissettim ve dışarı fırladım. Tam o anda bir Rus denizaltısı ortaya çıktı ve neredeyse bana çarpıyordu ama gövdesine tutundum ve fark edilmeden hareket etmeye devam ettim. Birkaç işaret fişeği kullanarak alanı aradım, Sevastopol'u bulana kadar. İçeri girdiğimde su hemen içeri aktı ve ağırlık denizaltının hareket etmesine neden oldu. Enerjiyi geri yüklemek için bir cihaza bir jeneratör bağladım ve birçok ceset buldum, denizaltı batarken dışarı atılmamışlardı. Bir sonraki odada bir torpido yığını buldum, bu yüzden onları tetiklemekten kaçınmak için dikkatlice gitmeliydim. Denizaltı su girişi nedeniyle sürekli devrilen nesnelerle bu düşündüğümden daha zordu. Sonunda sistem bölmesine ulaştım ve özel anahtarla bilgisayar kapağını açtım, bu da sabit diski almamı sağladı. Geri döndüğümde denizaltının tamamen eğildiğini ve her an daha derine batacağını fark ettim. Her yerde yuvarlanan torpidolardan kaçınmak için dikkatlice yüzmek zorundaydım. Bir tanesi kapıyı kapattı, bu yüzden torpido tüpünden çıkmak zorunda kalacaktım. Tüpe doğru yüzerken torpidolar yaklaştı ve beni neredeyse sıkıştırdı. Ama şanslıydım ki kurtuldum. Biraz güç gerektirdi ama torpido tüpünün kapağını da açabildim. Ancak içinde bir torpido vardı. Bir sonraki kapağı açtım ve boş olduğunu gördüm. Ancak geçmeye çalışırken giysimin uymadığını fark ettim. Başka seçeneğim kalmamıştı, onu çıkarmak, çıplak tenimi dondurucu suya maruz bırakmak. Kısa süre sonra boru da su almaya başladı ama geçmeyi başardım ve denizaltı tamamen batmadan hemen önce dışarı çıktım. Kaskım geminin gövdesine takılmıştı, bu yüzden onu geride bırakmaktan başka seçeneğim yoktu. Denizaltı derinlere battı ve ben sadece şortum ve boynumda asılı olan sabit diskle yüzmeye devam etmek zorunda kaldım. Ne kadar denesem de su yüzeyine çıkamadım. Tam o anda Grace beni buldu ve sudan çıkardı. Yapay solunum yaptı ve beni hayata döndürmek için basınç odasına götürdü. Bir süre sonra uçakta William'a onu eski bir görevden hatırladığımı söyledim. William, Kuzey Kutbu'na gönderdiğim için kendimi suçlu hissediyordum ancak yeni işin karısıyla tanışmasına yardım ettiği için minnettardı. Ekip, varlığın planını tartıştı ve nükleer silahları göndermeden önce bir sığınağı olması gerektiği sonucuna vardı. William, en güvenli yerin tamamen korunaklı gizli bir veri sunucusu olan kıyamet sığınağı olduğunu düşündü. Varlığın bana illüzyonda gösterdiği yer olduğunu fark ettim ve Gabriel'in kesinlikle orada olacağını tahmin ettim. Luther'in zehirli kapsülünü ondan geri almalıyız, onu kaynak kodla birleştirmeliyiz, sonra varlığı 5D optik bir veri diskine hapsetmeliyiz. Ancak varlığın kaçmasını önlemek ama aynı zamanda füzeleri ateşlemeden önce veri diskini doğru anda çıkarmalıyız.
İlk olarak, Varlık sığınağa girmesine izin vermeliyiz, bu yüzden Gabriel'e birleştirme işlemini yapması için sabit diski vermeliyim. Afrika'da, ekip sığınağı bulana kadar tünellerden geçti. Diğerlerini gizlenmeleri için bıraktım ve tek başıma ilerledim, ta ki bir nükleer bomba bulana kadar. Gabriel ortaya çıktı ve zafer kazanmış bir şekilde gülümsedi, bu yüzden ona sabit diski vermek için çok üzgünmüşüm gibi davrandım. O an, arkadan Gabriel'e silahını doğrultan Jasper tarafından kesildi. Bir grup ajan ortaya çıktı, ekibimi de yakaladıklarını açıkladı. Gabriel'in yardımcısı da kuşatılmıştı, bu yüzden patlayacak olan bombayı 20 dakika içinde etkinleştirdi. Kittredge de gelmişti ve bana varlığı kontrol etmek için sabit diski nasıl kullanacağımı sordu. Karanlıkta bir şeylerin hareket ettiğini fark ettim ve Gabriel aniden bir emir bağırdı. Adamları ateş etti ve herkes her yöne saklanmak için kaçarken bir silahlı çatışma çıktı. Gabriel cipline atladı ve zehirli kapsülle birlikte uzaklaştı, ona doğru uçan mermilerden kaçınırken. Ben de başka bir ciple onu kovalamak için acele ettim, Kittredge ve Jasper da aynı şeyi yaptı. Cipler tünellerde birbirini kovalarken benim ciplerim itildi, ta ki takla atana kadar. Şans eseri yaralanmadım ve Gabriel'in çift kanatlı bir uçakta kaçtığını görene kadar koşmaya devam ettim. Neredeyse pes ediyordum ki yardımcısının da başka bir uçakta kaçtığını gördüm, bu yüzden gitmek için bir metal çubuğa tutundum. Sonra tırmandım ve pilot koltuğuna ulaştım, yardımcısını bayılttım. Uçak düşmeye ve takla atmaya başladı, emniyet kemerini çıkardığımda yardımcısının vücudu dışarı düştü. Sonra uçağın kontrolünü yeniden ele geçirdim ve Gabriel'i kovalamaya başladım, uçaklarımız birkaç kez çarpıştı. Mağarada Benji vurulduğunu açıkladı. William bombalamayı gönüllü olarak etkisiz hale getirdi. Bu yüzden karısı ve Theo onunla kaldı, Paris ve Grace Benji'yi sunucu odasına götürürken. William bunu yapamayabileceklerini düşündü ama yakında kesebileceği birkaç kablo olduğunu keşfetti. Böylece patlamayı küçültebilirdi. İçeride Benji akciğerlerinin söndüğünü fark etti. Bu yüzden Paris'e doğaçlama bir ameliyat yapmasını öğretti. Süreç acı vericiydi ama Benji'nin Paris'e talimat vermesini ve Grace'e sunucuyu nasıl etkinleştireceğini göstermesini engellemedi. Şans eseri iki kadın da onun talimatlarını mükemmel bir şekilde takip etti. Bu yüzden Benji'nin akciğerleri iyileşti. Grace, varlığın girmesi için sunucu bağlantısını açtı. Ayrıca veri diskini de bağladı. Havada uçağım parçalanıyordu, bu yüzden dışarı atladım ve diğer uçak düşmeden hemen önce Gabriel'in uçağına indim. Gabriel, beni dışarı atmak umuduyla her türlü çılgınlığı yapmaya başladı. Ancak hep yeni bir tutunma yeri buldum ve kanadın altında saklandım. Gabriel düşündüğümü düşündü. Gabriel normal uçmaya başladığında yaklaştım ve ona yumruk attım. Ne yazık ki yumruk onu yere sermedi ve Gabriel yine çılgınca şeyler yapmaya başladı. Emniyet kemerine tutunurken pervane hasar gördü ve Gabriel normal uçmaya geri dönmek zorunda kaldı. Sonra bana çarpmaya çalıştı, bu yüzden kolunu kırmasına ve zehirli kapsülü almadan önce ona bir yumruk atmama fırsat buldum. Emniyet kemerini de söktüm, bu yüzden uçak takla attığında Gabriel dışarı düştü. Rüzgar mahmuzunu uçağın yan tarafına savurdu ve kafasını metale çarptı, onu anında öldürdü. Sonra uçağın kontrolünü yeniden ele geçirmeye çalıştım ama pervane tutuşmuştu, paraşütle atladım ama o da yanıyordu. Deli gibi düşerken Grace 5D veri diskini çektiği anda zehirli kapsülü sabit diske takmayı başardım.
Dünya çapında elektrik kesildi ve nükleer silahlar engellendi. Grace parlayan veri diskine baktı ve planın işe yaradığını fark etti, diğerleri de bombadan kaçtıklarını doğruladı. Kısa süre sonra elektrik geri geldi ve Erica, varlığın ortadan kaybolduğunu doğrulayan bir çağrı aldı. Dağlarda yedek bir paraşüt sayesinde güvenli bir şekilde indim. Sabit diskten bir ses duydum ve Luther'in bana veda ettiğini fark ettim. Bu mesaj kendini imha etmek üzere tasarlandı, bu yüzden Kittredge ve Jasper beni bulduğunda, sabit disk ve zehirli kapsül tamamen işe yaramaz hale geldi. Kittredge çok kızgındı ama Jasper başarımdan dolayı beni gerçekten tebrik etti. Bir süre sonra, ekip benimle yeniden bir araya geldi ve Grace bana varlığı içeren veri diskini verdi. Sonra grup, karanlıkta yaşamaya devam etmek için ayrıldı. Hikayem burada sona eriyor, kanala abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. İzlediğiniz için teşekkürler ve yakında görüşmek